Merhabalar sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerden gelen çok güzel mesajlar alıyorum. Bu güzel mesajlar için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Videolarınızı izleyerek antika yapmayı öğrendim diye yazan mesajlar alıyorum. Ve bu mesajlar beni çok mutlu ediyor. El işi emek işi. Bu işten evine gelir sağlayan birçok hanım var ve ben de bu hanımların içindeyim. Elimden geldiğince tüm detaylarıyla anlatarak videolar hazırlıyorum. Herkese faydalı olabilmek çok güzel bir duygu. İşleriniz bereketli ve bol olsun inşallah. Evet, yine sizlerden gelen sorular üzerine bu videoyu çekiyorum. Sorumuz şu. Antika ajur yaparken köşeleri denk getiremiyoruz. Sizin yaptığınız antikalar nasıl denk geliyor? Bunun gibi birkaç soru aldım. Şimdi bu videoda da köşeleri nasıl denk getirdiğimi, nasıl ayarladığımı anlatacağım. Bakın, yakınlaştırmak istiyorum. Şuradaki size göstermek için hazırladım. Buradakini denk getirmedim, bilerek yaptım. Bakın burada ikili kalmış kelebek antikam. Burada üçlü bu köşede. Şimdi bunu nasıl denk getirdiğimi anlatmak istiyorum. Bakın burada da ayarlamışım. Üçlü üçlü. Bu şekilde gelince görüntü biraz, bilmiyorum, benim gözüme hoş gelmiyor, kötü geliyor. Bunu nasıl ayarladığımı anlatacağım. Şöyle bir kırlent aldım, onun üzerinde göstermek istiyorum tekrardan. Bakın. Gördüğünüz gibi burada köşeyi bilerek bu şekilde hazırladım. Şimdi burada bu işlemi söküyorum. Evet, şimdi biraz söktüm. Şimdi ben yaparken şöyle yaklaştığımda, köşeye denk yaklaştığımda ne yapıyorum? Bu aşamada sayarak yapıyorum. Kelebek antikada 3 şeritim olduğu için sayıyorum. Birinci şerit, 2, 3, böyle sayıyorum, denk getiriyorum. Saydım, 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 saydım. Baktım burada 2 tane geliyor. 2 şerit kalıyor. Ne yapıyorum ben? Hemen bu 2 şeriti buraya bırakmamak için geliyorum. Biraz daha yakın çekim yapayım.
Bu iki şeritim kaldığını bildiğim için hemen geliyorum. Bu iki şeriti işin ortasında yapıyorum. Aslında çok basit, çok kolay bir işlem. Muhakkak sona yaklaştınız mı sayarak yapın bu işlemi. Öyle yapınca denk geliyor. Köşede kötü bir görüntü oluşmuyor. Şimdi Kelebek Antika yapımımda kanalındaki videodan daha detaylı anlatımını izleyebilirsiniz. Ben bu videoyu sizlere köşeleri nasıl denk getirdiğimi anlatmak için çekiyorum. Instagram üzerinden çok soru aldım bunun için. Instagram hesabımda açıklama kısmına linkini bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Tabii önceden yaptığım için bir de ütülemiştim. Sökünce böyle şey durdu ama tekrar ütüleyince düzelecek. Evet, sona geliyorum. Şöyle sonuncudayım şimdi. Bakın sonunda diğer tarafla eşit köşem oluyor. Evet. Karşıya geçiyorum hemen. Burada düğümümü atacağım. Sonra örümcek ajurumu tamamlayacağım. Bakın bu şekilde hiç ortada da çok göze batmıyor. Arada karışmış oluyor. Sizlere de bu şekilde öneriyorum yapmanızı. Çünkü köşeye geldi mi çok kötü bir görüntü oluyor. Yani benim için öyle. Böyle oldu mu çok güzel oldu. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beğeni yapmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.